Yeah. Sokaklar soğuk, yüzler sahte. Bir duman çektim, yine gece. Her şey bir yalan, her şey bir oyun. Gözlerimi kapadım, bekliyorum sadece.
Gördüğüm hayal, hepsi kabus olsun. Yeter ki bu gece bir mucize olsun. Her yeni gün birini daha kaybetmek. Yoruldum artık, yalana kanmak. Aşk mı dedin? O hiç olmamış. Dostluklar sahte, yılan dolanmış. Gördüğüm hayal, hepsi kabus olsun. Ne olur bu gece bir mucize olsun.
Masada aynı yüzler, kalpler farklı. Selam verir arkamdan bıçak saklı. Sahte dostluklar, cebimde ne var diye bakanlar. İşin düşünce arayan sonra unutanlar. Bu şehir labirent, fareler tok. Sözlerim hepsi boş, vaatlerin sonu yok. İnandım evet her birine kanmak benim suçum. Şimdi karanlıkta tek başıma, bu benim yolum. Kafamda sorular, cevaplar firar. Her köşe başında bekliyor bir zarar. Sırtımdaki izleri saymıyorum artık. Güneş doğmuyor, her yer karanlık.
Gördüğüm hayal, hepsi kabus olsun. Yeter ki bu gece bir mucize olsun. Her yeni gün birini daha kaybetmek. Yoruldum artık, yalana kanmak. Aşk mı dedin? O hiç olmamış. Dostluklar sahte, yılan dolanmış. Gördüğüm hayal, hepsi kabus olsun. Ne olur bu gece bir mucize olsun.
Gözlerin vardı bir zamanlar benim cennetim. Şimdi o gözler başkasına, evet in. Yaşanan her anı sildin mi bir kalemde? Biz diye bir şey hiç olmamış mı bu alemde? Kaybetmek ne demek en iyi ben bilirim. Seninle var olup sensiz delirdim. Bu nasıl bir aşk, tek taraflı bir savaş. Yüreğim enkaz altında, yavaş yavaş. Mesajlar, fotoğraflar, hepsi birer yalan. Geride sadece kırık bir hayal kaldı inan. Her gece aynı tabak, aynı boşluk. İçimde büyüyen bir sarhoşluk. Belki de sorun bende, fazla inandım. Toz pembe hayallere tek başıma daldım. Şimdi ne dost var ne de sen. Sadece bu dört duvar üstüme gelirken bir ışık arıyorum, küçücük bir umut. Her şeyi unut, ne olur bunu unutma. Bir çıkış lazım, bir mucize. Sadece bir, her şeyi değiştirecek. Bir mucize olsun, hiç olmamış gibi yeter olsun. Yeah. Olsun.